Son günlerde bazı siyasetçiler sivil toplumu kastederek sık sık muhalefet yapacaklarsa parti kursunlar, siyasete girsinler diyorlar. Buna karşılık bazı iş adamları da verdiğimiz vergilerin, ülke kaynaklarının nasıl kullan- kullanıldığını bilmek en doğal hakkımız diyorlar. Bunu yapmak niçin muhalefet olsun diyor ve şunu ekliyorlar. Siyaset millete hizmet etme yeridir. Para kazanma, servet edinme yeri değildir. Şimdi burada hep beraber para kazanmak isteyen siyasileri eşit şartlarda rekabet edebilmek adına siyaseti bırakıp şirket kurup iş hayatına girmeye davet ediyoruz. Sonuç olarak yaşadığımız bu sürecin siyasi anlamda oluşacak ağır maliyetlerinin yanı sıra orta ve uzun vadede ulusal ve uluslararası arenada çok ağır ekonomik ve ticari maliyetlere de yol açacağını unutmamamız gerekiyor. Yolsuzluk kontrol göstergesinde yetmiş sekizinciyiz. Yolsuzluk algı endeksinde şimdilik iki bin on üç sonucuyla, sonucu itibariyle yüz seksen ülke arasında elli sekizinciyiz. Son gelişmeler etrafında iki bin on dörtte bu konuda ilk yüze bile girmemizin çok zor olduğunu düşünüyoruz. Bu seviyelere hepinizin şaşırdığını, özellikle yolsuzlukla ilgili göstergelerin gerçek olamayacağını, montaj ve düzmece olduğunu, hatta paralel yapının işi olabileceğini söylediğinizi duyar gibiyim. Zaten son günlerde medyada büyük şaşkınlık ve üzüntüyle izlediğimiz haberler, tapeler, paralel, üçgen, dikdörtgene bakın derken ne kadar yamuk işlerin gizlenmeye çalışıldığını, Ne kadar yamuk işlerin gizlenmeye çalışıldığını, nelerin götürüldüğünü de çok net ortaya koyuyor. Paralel tartışmaları ve bu tür söylemlerle ortalık bulandırılırken ülkemizin güneydoğusunda hakiki bir paralel devlete göz yumulmakta ve ülke sonu belirsiz bir mecraya doğru sürüklenmektedir. Sizler bir yandan hepiniz için geçerli olan yurt içindeki bu engelleri aşarak yatırım ve üretim yapıyorsunuz. Bir yanda, bir yandan da ürettiklerinizi küresel rakiplerle mücadele ederek başkalarının mevcudiyetini bile bilmedikleri ülkelere satıyorsunuz. Bunları yaparak ülkemizi en ağır küresel krizlerden Allah'ın izniyle hasarsız geçiriyorsunuz. Ülkemizin büyümesine, insanların iş ve aş sahibi olmalarına vesile oluyorsunuz. Tüm bunlar size zor gelmiyor. Ama oylarınızla yönetime gelenlerin sizleri haşhaşilikle, uğur, virüs, kandan beslenen vampirler olmakla suçlamaları çok ağrınıza gidiyor biliyorum. Ama sokakta, otobüste, kahvede, medyada duyup gördüklerimize ve işittiklerimize göre şuna da, şuna da inanıyorum ki yakın gelecekte kimlerin inlerde yaşadığını, kimlerin saklanacak in arayacağını, kimlerin müsvedde, kimlerin asıl olduğunu herkes görecek.